Kariyer serüvenim aslında sınıfımda tek kadın öğrenci olarak bootcamp'de almış olduğum CATIA tabanlı saç metal kalıp tasarımı eğitimiyle başladı.
O bölümü erkekler okumuyor mu? Sen kız başına orada ne yapacaksın?
Aynı pozisyonda, aynı görevde yer aldığımız bir erkek arkadaşımla benim söylediklerim arasında karşı tarafın anladığında bir güvensizlik söz konusu olabiliyor.
Mesleğimiz bizi tanımlamıyor, kimseyi tanımlamıyor.
Açıkçası ben çocukluğumdan beri teknolojiye meraklı bir insandım. Özellikle arabalara çok meraklı bir insandım. Bu nedenle hep eleştirildim. İşte sen nasıl kızsın, böyle kız mı olur gibi yaftalar yedim. Hatta bebeğim oldu, sen nasıl anne olabilirsin gibi yaftalar yedim.
Bulunduğumuz sektör kadın çalışanlar için çok kolay adaptasyon sağlayabilecek bir sektör. Çünkü biz kadınlar olarak yeniliğe, değişime çok açığız ve bunu günlük hayatlarımızda da çok fazla yaşıyoruz aslında.
Eğer uygun koşullar sağlanırsa ve adil bir yönetim altındaysanız kadın olmanın bir özel ayrı bir negatif etkisi yok.
Burada aslında işin ve kişinin özelliklerinin kesişimiyle uygun pozisyonlar değerlendirilmesi gerekiyor.
Kadınlar analitik düşünme tarzı, duygusal zeka, yaratıcılık ve birçok işi bir arada yürütebilmek gibi birçok alanda çok daha başarılılar.
Yani bir konuda eksik olduğumuzu hissettiğimizde, bir alanda yetersiz olduğumuzu düşündüğümüzde, onun daha sistematik işlemesini hayal ettiğimiz zaman buraya artık bir kadın eli değmesi gerekir gibi bir tabir var ekibimiz arasında. Bu da aslında yani teknolojiyi derleyen, sistematik hale getiren, toparlayan kişinin kadın olduğunu ve kadına olan inancı gösteriyor bize.
Kariyer hayatımızda başarılı olmaya devam ederken ilgi alanlarımızdan ödün vermeyerek mesleğimizde başarılı olmaya devam edebiliriz. Bu çok olağan bir durum ve mümkün.
Bir kadın olarak öncelikle kendinize güvenmelisiniz. Ardından mutlaka herkes size saygı duyacaktır. Ve burada tabii ki önemli bir faktör de ailelerin kız çocuklarına değer vermesi ve desteklemesi.
Cadem Grubu olarak fırsat eşitliğine inanıyoruz. Teknoloji ve inovasyonun getirdiği yeni olanaklardan herkesin eşit olarak faydalanmasını gerektiğine inanıyoruz. Toplum olarak, iş dünyası olarak bunları sözde bırakmayıp aksiyona dönüştürmemiz gerektiğine inanıyoruz. Herkes için ilham verici olasılıklar içeren dijital dönüşümde kadınların ve kız çocukların hayallerini gerçeğe dönüştürmesinde katkı sağlama sözümüz var. Teknoloji ve inovasyon alanında kadın çalışan sayısını arttırmak ve kariyerlerine destek vermek için vizyonumuza yön veren gücümüz eşitlik inancıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz.